Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Kıvanç Tatlıtuğ'un gıda zehirlenmesi nedeniyle hastanelik olduğu öğrenildi. Aile dizisinde Serenay Sarıkaya ile başrol oynayan ünlü oyuncu bugün kendisini iyi hissedince sete gitti. Ancak Tatlıtuğ çekimlere başlamaya hazırladığı anda tekrar rahatsızlandı. Kendisini kötü hisseden yakışıklı oyuncu seti iptal edildi. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.